Bu parçada Mehmet Akif Ersoy'un hangi yön üzerinde durulmamıştır? Olumsuz soru kökü olduğu için şıklara bakalım. Toplumcu ve halkçı bakış açısına sahip olması, son şiirlerinin şaşkınlık yaratması, bireysel konularda çok başarılı olması, sanatını halkın hizmetine adaması, içinde bulunduğu koşullar nedeniyle kendi duygularını şiire aktaramaması. Mehmet Akif Ersoy toplumcu ve halkçı yönüyle ortaya çıkmıştır. Son şiirleri nedeniyle gösterilen şaşkınlık karşısında bireysel şiirler yazmayı, kendi duygularını şiire dökmeyi denemiş ama toplumun içinde bulunduğu koşullar ve ihtiyaçlar nedeniyle bunu çok az yapabilmiş ve aynı koşullara bağlı olarak sanatını toplumun hizmetine adamıştır. Şıklara baktığımızda toplumcu ve halkçı olduğuna parçada yer verildiğini, son şiirlerinin şaşkınlık yarattığını görmekteyiz. Bireysel konularda çok başarılı olma ifadesine yer verilmemiştir. Bireysel şiirleri yazmayı dener fakat bunlarla ilgili bir başarıdan bahsedilmemiştir. Sanatını halkın hizmetine adamış olmasına yine parçada yer verilmişken, içinde bulunduğu koşullar nedeniyle kendi duygularını şiire evet aktaramamış olduğunu da görmekteyiz. Doğal olarak doğru cevabımız C şıkkı olur.